Sevgili ve değerli arkadaşlarım, hepinize merhabalar. Ben Makbule Akıllı, Farmasi Kozmetik'te Altın Direktörüm. Bugün sizlere kilo probleminizi kolay bir şekilde vermenizi sağlayacak farmasi gıda takviyesi destek ürünlerimizi tanıtmak istiyorum. Öncelikle lif içeren gıda takviyesi destek ürünümüz var. Bir paketin, bir kutunun içerisinde 60 adet var ve günde 2 kez tüketiyoruz. Sabahleyin kalktığımız zaman aç karına kahvaltıdan 45 dakika önce bir bardak suyun içerisine bir şase boşaltıp içiyoruz. Daha sonra kahvaltımızı yapıyoruz ve gün boyu bizi tok tutuyor arkadaşlar. Ve yine akşam yemeğinden önce de bir bardak suyun içerisine bir şase boşaltıyoruz, tüketiyoruz. Devam ediyorum ve yine kahvelerimiz var. Tahıllı kahvemiz var. Çavdar ve arpa tahıllarıyla üretildi. Gün boyu enerjimizi koruyor ve tokluk hissi veriyor. Ve benim vazgeçilmez ürünüm hindiba kahvem. Hindiba kahvemiz metabolizmamız için çok önemli. İnülin, probiyotik ve lif içeriyor. Sindirim sistemi ve kabızlığa da çok iyi geliyor ve ödem attırıyor. Yine hindiba kahveyi de her gün sabahleyin ben kahvaltıdan önce bir fincan aç karına içiyorum arkadaşlar. Sizlere de tavsiye ediyorum. Gün boyu hem enerji ve zinde oluyorsunuz, hem ödem attırıyor, hem tok tutuyor, hem şekerimizi dengeliyor, hem sindirim sistemimize ve kabızlığımıza da iyi geliyor. Ve yine forum çayımız var. İçerisinde kiraz sapı var, biberiye var, yeşil çay var. Hepsinin harmanlanmasıyla üretilmiş çok güzel bir forum çayımız. Ödem attırıyor. Gün boyu 2 kupa bardakta içebiliyoruz arkadaşlar. Ve devam ediyoruz. Kırmızı biberli balsamımız, masaj kremimiz var. Bunu da bölgesel yağlanmalarımızda kullanıyoruz. Yağ yıkımını hızlandırıyor. Cildi sıkılaştırıyor. Biberli balsamımız aynı zamanda selülitlere de iyi geliyor. Spor yapıyorsanız spora gitmeden önce veya yürüyüş veya gün içinde çok hareketliyseniz bölgesel yağlanmalarınıza masaj yaparak uygulayın. Yağ yakımını hızlandıracağı için daha hızlı da kilo vermemizi destekleyecek. Ve yine arkadaşlar benim vazgeçilmez ürünlerim reishi mantarı ekstratı. Reishi mantarının çok yararı var. Ben tüketiyorum.
Saymakla bitmeyen faydaları var. Antiinflamatuar özellik, astım sorunu, alerji sorunu olanlarda, migrenden kaynaklı baş ağrılarında iyi geliyor arkadaşlar, destekliyor. Öncelikle şunu belirteyim. Tabii ki bizim ürünlerimiz ilaç değil, destekleyici gıda takviyesidir. Reishi mantarı da benim yaşam kaynağım. Hem gün boyu aldığımız beslenerek veya solunum yoluyla aldığımız zararlı kimyasalları, toksinleri de vücudumuzdan attığımız için, yani destek oluyor atmamızı, bir nevi detoks etkisi yapıyor ve bu da bizim hasta olmamızı önlüyor arkadaşlar. Zaten gıda takviyesinin özelliği hasta olduktan sonra değil, hasta olmadan önce kullanmamız gerekiyor arkadaşlar ve bağışıklık sistemini güçlendiriyor. Gün enerji veriyor. Gün boyu zinde oluyoruz. Yine günde 2 kez bir kapsül reishi mantarı kullanmanızı öneriyorum. Ben sabahleyin aç karına alıyorum. Vücudumuzdaki toksinleri temizlediği için. Ve yine spor yapanlar için de L-karnitinimiz var. Bu ürünlerin içerisine kombin olaraktan spor yapıyorsa veya yürüyüş veya gün içinde çok hareketliysek L-karnitini günde 3 defa alıyoruz. Yağ yakımını da hızlandırıyor. 11 yaş kullanımı için uygundur. Yine reishi mantarımız da 11 yaş kullanımı için uygundur. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Şunu da belirtmek istiyorum. Evet, biz bu ürünleri kullanıyoruz. Ama ekmek tüketmeye, şeker, hamur işleri tüketmeye devam edersek sonra bizim kullandığımız ürünlerin hiçbir yararı olmaz arkadaşlar. Hem sağlıklı ürün tüketmiş oluyoruz hem de sağlıklı yaşamak için tüketmemiz gerekiyor ürünlerimizi. Ben daha önce bir ay içerisinde 4 kilo vermiştim bu şekilde bu ürünlerimizi kullanaraktan ve beslenmeme dikkat ederekten, dengeli ve düzenli beslenerekten. Pandemi dolayısıyla hep evdeyiz. Yine tabii ki ister istemez biraz kilo aldım arkadaşlar. Bol su tüketimi de çok önemli. Bununla birlikte günlük bir saat spor veya yürüyüş yapabilirsiniz. En az 45 dakika diyorum. Hepinize farmasi ile sağlıklı günler diliyorum. Sevgiyle kalın, muhabbetle kalın. Herkese sevgiler, saygılar.